Merhaba arkadaşlar, Oyunlarım Oynadık'ın yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle akıllı çay bardağı oynuyoruz. Lipton akıllı çay bardağı, başlayalım.
Parayla alınabilir mi?
Dur düşünelim ilk önce. Ne olsun? Tuvalet fırçası. Parayla alınabilir mi? Evet. Alınabilir parayla.
Sapı var mı bunun sapı? Sapı var mı?
Evet, sapı da var. Çünkü o bir tuvalet fırçası.
Peki bir somun ekmekten daha mı küçük?
Bazen. Bazen.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Araç. Alet. Yani. Yani evet. <laughs> Facecam'siz olduğunda kötü oluyor ya.
Bu şey yıkanır mı?
Yıkanır mı? Tabii ki de.
İçine bir şey konur mu?
İçine bir şey konur mu? Hayır. Tabii ki de hayır. Tabii ki ne?
Normal bir evde bulunur mu?
Yok, bulunmaz. Tabii bulunur lan. Herkesin tuvaletinde var bir tane zaten. 20 soruda biliyormuş göğe. Bakalım doğru mu yanlış mıymış?
Hissediyorum, yaklaştım, çok yaklaştım, buldum bulacağım galiba. Aa, deliği var mı bunun?
Deli. İlgisi yok. Deli olamaz. Ay kafam karıştı.
Yemek masasında bulunur mu?
Çüş. Hayır tabii ki de. Oğlum yemek masasında tuvalet mi var? Devam edelim.
Daha çok erkeklerin kullandığı bir şey mi bu?
Hayır. Aslında erkekler daha çok mu kızlar yürüyor? Neyse biz hayır diyelim. Hadi ama ya. İnternet yavaş.
Sıvılar içinden geçebilir mi bu şeyin?
Evet. Tabii ki de. Çünkü tuvalet, yani affedersiniz de sıçtığımızda
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
sus lan tamam uyandırırız.
Bastı mı?
Sıçtığımızda içinde su var ve su içinden geçiyor.
Ha, basmadım mı da?
Çok mantıklı. Bastık bastık sus. Şurada video çekiyoruz akıllı çay bardağı.
Metalden yapılmış bir şey mi bu?
Metalden yapılmış bir şey mi? Siz hiç metalini gördünüz mü? Bir dakika arkadaşlar, hemen dönüyorum. Acilen bakmam lazım. Arkadaşlar geri döndüm. Baktım internetten metalden de varmış. O yüzden evet diyorum.
Ya bu daha çok kadınların kullandığı bir şey mi?
Hayır. Yani kadın da kullanır, erkek de kullanır. O 14. soru.
Bildim galiba. Den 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 den. Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye. Şey, bunun hareketli bir parçası var mı?
Hareketli bir parçası var mı? Yok. Evet, yok. Başka bakalım.
Düzenli olarak temizlemen gerekir mi bu şeyi?
Temizlemene gerek yok çünkü yani suyun içine girip çıkıyor ikide bir. Arkadaşlar yanlış anlamayın.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Yanlış anlamayın arkadaşlar.
Sen
<laughs> Devam ediyorum.
Peki ofiste bulunur mu bundan?
Ofiste bulunmaz. Yani ofisin tuvaleti varsa bulunur.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ama hayır, yok. Arkadaşlar denize gittim, yandım, her tarafım acıyor.
Tehlikeli olabilecek bir şey mi bu?
Tehlikeli olamaz, hayır.
Peki bunu böyle çocuk, büyük, genç, yaşlı herkes kullanabilir mi?
Tabii ki de, tabii ki. Oğlum çünkü tuvalette diyelim kakanız bir yerlere yapıştı.
Hmm.
Kullanırsınız.
İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
İş yapmaya derken işimizi görüyor sonuçta, evet diyelim yani. 20 son soru.
Parlak bir şey mi?
Parlak mıdır? Tutmalı parlaktır. O yüzden evet diyelim gene. Ya da hayır, hayır. Parlak değil. Ve son soru.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Huni mi? Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak bana bir şans daha verirsen ben diye kesin bilirim. Gerçekten ya istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Sorsun mu? Verelim. Verelim yani. Verelim.
Günlük hayatta yaygın olarak kullanılabilen bir şey mi?
Tabii ki.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki bunu kullanırken bir yerine basmamız gerekir mi?
Hayır.
Bir ördekten daha mı ağırdır?
Hayır. Arkadaşlar videolarda da fazla konuşamıyorum. Çünkü akıllı çay bardağı soru sorduğu için. De facecam'sız olmuyor ya.
Her gün kullanılan bir şey mi bu?
Evet.
Bu şey yumuşak bir şey midir?
Yumuşak mı? Yumuşak. Evet yumuşak.
Sen düşün düşün.
Evet yumuşak aynen evet.
Otur, otur. Ha. Sen rahat ol.
Pambık gibi yumuşak.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Çin takvimi ejderha yılına girdi. Maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa... Yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım bu mu?
Süzgeç mi? Bu değil. Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim.
Arkadaşlar ben bunu video çekmeden oynadığımda tuvalet fırçası demiştim ve doğru çıkmıştı arkadaşlar. Yani bilebilmişti. Bunda neden bilemedi anlamadım. Anlamadım. Vallahi anlamadım. Neyse arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Videoyu nereden beğenin biliyor musunuz? Sağ aşağıdan yukarıya el gösteriyor. <laughs> Ona basın yani like atın ve kanalıma abone olun. En az 5 like bekliyorum arkadaşlar. Ve hoşça kalın diyorum. Neyse tamam uzatmayalım. Ve hoşça kalın.